Hadi Arda hadi, acele etmemiz lazım. Bir an önce şehre girmemiz lazım. Gizli gizli, hiç kimseye çaktırmadan, hiç kimseye görünmeden.
İyi de Kerem komiser, neden bir tek ikimiz geldik? Bari canavar kamyonla birlikte çocuklar da gelseydi. Canavar kamyon işimize yarayabilirdi.
Hayır Arda hayır, öyle bir şey yapamayız. Daha başka kimsenin hayatını tehlikeye sokamayız. Hem şuraya baksana. Kötü büyücüye bak. Şehirdeki en iyi, en lüks, en uzun binayı kendine almış ve bütün duvarlarını siyah çevirmiş. Bu da bir işaret oluyor bize. Demek oluyor ki şehrin yeni sahibi benim diyor kötü büyücü. Neyse ki bütün plan hazır. Hüsamettin'in yaptığı karışımlar sayesinde büyücü ve Herobrine bütün sihirli güçlerini kaybedecek. Böylelikle biz de içlerine sızıp hepsini geberteceğiz.
Kerem komiser, çok dikkat etmemiz lazım. Bak ikimiz yalnız başımıza geldik. En azından canavar kamyon gelmiş olsaydı şu an işimiz bir nebze olsun kolaylaşmış olacaktı.
Buraya gelmemizdeki amaç senin oğlunu, yani Efekan'ı kurtarmak. Efekan'ı kurtarırken bebek askerden, bebek işçiden, zengin zombiden, fakir zombiden olmak olmamalıydı. Yani onları da kaybedebilirdik. O yüzden biz ikimiz bu konularda tecrübeliyiz. Hadi Arda, beni takip et. Şu an üstümüzde hiçbir silah, hiçbir teçhizat yok. O yüzden önce polis merkezine gizli gizli girmemiz lazım. Kimseye fark edilmememiz lazım. Yoksa ölürüz. Ve şehirdekiler var ya, asla hiçbir şey yapamaz biz ölürsek.
O yüzden diyorum Kerem komiser, keşke birileri daha bizle gelseydi, arkamızda dururlardı. Neyse, hiç kimseye görünmememiz lazım. Bir kişiye bile görünürsek anında ölürüz.
Gel gel Arda, şuraya bak. Efekan koca malikaneyi ne hale getirmiş. Yakmış, tuzla buz etmiş. Buralar var ya kocamandı. Ne hale geldi. Şehir yavaş yavaş eriyor. En önemlisi de kötü büyücünün şu binayı ele geçirmesi. O binayı senin başına yıkacağım kötü büyücü. Evet gel Ardacım gel. İşte burası. Acaba bulabilmişler midir burayı? Gel bakalım. Bütün silahlar burada.
Vay be Kerem komiser, sende ne mekanlar varmış, şuradaki silahlara bak.
Ardacığım biz boşuna mı komiseriz, boşuna mı polisiz kardeşim benim? Bu silahlar bize bayağı bir yeter. İyi ki burayı bulamamışlar.
Tabii onların silaha ihtiyacı yok ama burayı bulsalardı burayı kesinlikle yok ederlerdi Kerem komiser. Çünkü bu silahlar bir daha senin işine yaramasını istemezlerdi tabii doğal olarak.
Evet Arda, ama bu silahlar bizim yeterince işimizi görecek. Hem de fazlasıyla işimizi görecek.
Tamam, şimdi planımız ne? Kerem komiser, ne yapıyoruz? Önce nereden başlıyoruz? Efekan'ı nerede buluyoruz? Büyücüleri nerede arıyoruz?
Arda hatırlıyor musun? Efekan bir kere onların elinden kurtulmayı başarmıştı ve bize bir tapınak olduğunu söyledi. O tapınaktan nasıl çıktığını ve o tapınağın nerede olduğunu bana anlatmıştı ve nerede olduğunu söylemişti. Şimdi hatırladığım kadarıyla gidip o tapınağı arayacağız. Belki de o tapınağın içinde yaptıklarımızla Efekan'ı geri getirebiliriz.
Hadi o zaman Kerem komiser, şu gizemi artık bir an önce çözelim. Nerede olduğunu bulalım. Şu Efekan'ı, oğlumu kurtaralım artık lütfen.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Efekan'ın tarif ettiği yer bu tarafta. Okulun yanındaki villanın arkasında olduğunu söylemişti.
Kerem komiser çok dikkat et. Çok riskli işler yapıyoruz. Nerede bu?
Onu bunu boş ver de şuraya bak. Bütün binayı kendi istediği gibi dizayn etmiş. Bu büyücü gerçekten çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Bu binanın içinde şu an Allah bilir nerede ve ne yapıyor.
Aman aman Kerem komiser, sakın şimdilik ona bulaşmayalım. Önceliğimiz Efekan'ı kurtarmak olsun lütfen. Efekan'ı kurtaralım, sonra şehre orduyla geri gelip hepsini yok ederiz.
Hadi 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 Arda, devam edelim. Galiba şurası, evet, tapınağa inen bir çukur.
Zıpla zıpla çabuk zıpla Kerem komiser. Vakit kaybetmeyelim. Gel gel çabuk Kerem komiser. Burası nasıl bir yer? Ulan neredesin Efekan, nasıl bir yer burası?
Evet Arda, ucu bucağı görünmeyen bir yola girdik aslanım. Şimdi gazamız mübarek olsun. Allah yardımcımız olsun. Hadi gidiyoruz. Hadi vakit kaybetmeden şurayı gezelim Arda. Burası neresi?
Bir şey yok, burası da bir sarmaşık odası, devam edelim.
Bu işin sonunda bizi devasa bir yer bekliyor olabilir. Arda çok dikkat et. Büyücü de Herobrine de burada olabilir. İki gidiş var.
Evet, burada küçük bir geçit var.
Bu tarafta da kocaman bir gidiş var. Hem de daha da yükseğe doğru alan genişliyor.
Kerem komiser, yapacak bir şey yok. Ben bu taraftan, sen diğer taraftan. Böylelikle orta noktada buluşmuş olabiliriz. Belki de ileride burası birbirine bağlanıyordur.
Evet Arda, mutlaka bağlanıyordur. Şehirdeki yeraltı mağaralarımızın birçoğu böyle. Şimdi ben bu taraftan gidiyorum, sen geçit kısmından gidiyorsun. Ama çok dikkat et Arda. Büyücüyle Herobrine'i görürsen ne yapabilirsin bilmiyorum. Çığlık at, ben gelirim hemen.
Tamamdır Kerem komiser. Hadi vakit kaybetmeden Efekan'ı kurtaralım.
Şuralara bak arkadaş ya, ne kadar gizemli. Lava bak. Allah'ım cayır cayır yanacağım herhalde. Çok sıcak. İki yol daha mı var? Önce şu taraftan gideyim. Bu taraf bir yere çıkmıyormuş. Tamam, o zaman geldiğim yönden ilk geçit tarafına. Her yerde lav var. Lavdan başka hiçbir şey yok. İyi de büyücüyle Herobrine Efekan'a burada ne yaptı? Efekan neden burayı tarif etti? Mutlaka burada bir yerde bir şeyler olmalı. Çok da değişik bir yer. Ne kadar ilerlesen de bitmiyor. Her yer lav dolu, sarmaşık dolu.
Evet, şimdi yalnız başıma kaldım. Ya burası nasıl bir yer? He, buradan bir yere gidiş yok. Her yerde gizemli sandıklar var. Neyse, yol buradan gidiyor.
He, olamaz, mezarlar var burada. Tamam tamam, geçtim. Oh be Allah'ım, ölmekten çok korkuyorum. He, burası da ne böyle? Gel Kerem komiser gel. Şuraya bak. Burası adeta bir laboratuvara dönmüş.
Demek ki her türlü şeyi burada yaptılar. Büyü kitapları, kitaplıklar, içi büyü kitabı dolu. Bak burada da ipler ve halatlar var.
Vay arkadaş, demek ki Efekan'ı burada bağlayıp burada esir tuttular. Efekan'ın kaçtığı yer gerçekten burasıymış.
Ama şu anda en tehlikeli ve en korktuğum yer burası. Burada bir şalter var ve kablolara bağlı bir kapsüle gidiyor. Bir mavi kablo var, bir yeşil kablo. Hangisi gerçek, hangisi yanlış? Ne bileyim, bir tane şalter var ve bu kapsüller muhtemelen Efekan'ı dönüştürdükleri kapsüller.
Peki Kerem komiser, bu kabloların hiçbir anlamı yok mu? Senin bildiğin hiçbir anlam ifade etmiyor mu bu kablolar? Yani neden iki tane kapsül var? Gerçi birisine normal Efekan'ı koymuşlardır. Diğer kapsüle ise Efekan canavar mutant olarak dönüş yapmıştır.
Arda, başka şansımız yok. Geri çekil, şaltere basacağım. Arda, basıyorum, hazır mısın? Bakalım neler olacak.
Hazırım Kerem komiser. Hadi bas. Buraya kadar geldik. Buradan dönüşümüz yok. Umarım oğlum Efekan buraya geri gelir.
Tamam peki, basıyorum.
Olamaz. Hayır. Neredeyim ben? Hey Kerem komiser baba.
He, Efekan! Hayır Kerem komiser, başardık, Efekan geldi. Ama bu gerçek Efekan mı?
Sonunda beni kurtardınız. Gerçeğim, yemin ederim gerçek Efekan benim. İşte buraları hatırladım. Bakın buradaki kapsüller sayesinde beni mutanta dönüştürdüler. Bu şaltere basarak. Sonra bu masaya beni bağladılar. Ve burada da o kötü iğrenç büyülerini yaptılar, hatırlıyorum. Az önce mutanta dönüşmüş bir halde büyücü ve Herobrine'ın yanındaydım. Şu an onların yanından kaybolduğuma göre onlar bu durumu fark etmişlerdir. Her yerde bizi aramaya başlıyorlardır. Hadi bir an önce buradan kaybolalım. Nereye yerleştiyseniz oraya gidelim. Şu halime bakın. Efekan'ım ben bu hallere düşecek adam mıydım? Arkadaşlar lütfen like'larınızı esirgemeyin lütfen.
Hadi hadi hadi, burada daha fazla oyalanmayalım. Arda, Efekan'ı kurtardığımıza göre hemen bizimkilerin yanına dönelim.
Olamaz, olamaz. Bu Efekan nasıl ortadan kayboldu? Kesin sistem hata verdi. Yoksa ortadan kaybolma şansı yok.
Evet büyücü, muhtemelen sistemimiz hata verdi. Arada bir sistemde böyle hatalar olabiliyor. Hemen gidip düzeltmemi ister misiniz?
Hadi Herobrine, hadi çabuk. Hemen git sistemi düzelt. Efekan'ın buraya geri gelmesi lazım. O bana bu şehir için çok lazım. Şu şehrin güzelliğine bak. Buralar tamamen değişecek. Bunun için Efekan'a ihtiyacım var.
Tamamdır büyücü. Sistemin hatasını hemen gidip telafi ediyorum. Efekan'la birlikte birazdan burada olurum.
Hadi beyler, hadi koşun. Buradan anca bu şekilde fark edilmeden kaçabiliriz. Hadi biraz daha acele edin, sabredin.
Ya ben günlerdir nelerle cebelleşiyorum, yorgunluktan ölüyorum. Kerem komiser, düz bir yol yok muydu da bizi buradan götürüyorsun? Gebereceğim, bayılacağım şimdi.
Tamam, sakin olun, geldik. Şu şehre iyi bakın. Geri dönüp burayı kurtaracağız. Muhtemelen her yerde seni arıyorlar Efekan. O büyük binayı Herobrine'ın da büyücünün de başına yıkacağım.
Bunu siz değil ben yapacağım. Çünkü onlar bana neler çektirdi siz bilmiyorsunuz. Gerçekten de o kara binayı o büyücünün başına yıkacağım. Şu an sadece gidip biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Geri geldiğimde ortada büyücü de Herobrine'la kalmayacak. İkisini de yerle bir edeceğim.